Ne diyeceğim böyle?
Ey yavrum.
Çek çek. Tutamaz diyenlere gelsin kardeş.
<laughs> İçime doğdu benim. Kanki. Hadi bakalım.
Hırsıza mı yakalanmış bu?
Uçtu kancaya.
Ya.
Bir de ötekinden var mı sen seyret şimdi.
Onda da o da sert geliyor gibiydi de.
He.
Sen bunu acık daha al yukarı abi.
Erco sen tut bunu kaçırma.
Evet, hallettik zaten. Geldi be, yaptık be.
Ben sana ne dedim, göt ıslanmayınca balık gelmezmiş.
Abi.
Bu buna dolanmış.
Yalnız bu tutmuş.